Arti, polisten yardım almalıyız. Onu ancak polis yardımıyla yakalayabiliriz. Eğer çıkışları kapatırlarsa Prashant şehirden ayrılamaz.
Yaş. Bilinmeyen bir numara arıyor. Ne yapayım?
Arti, arayan Prashant olabilir. Aç hadi.
Merhaba Arti.
Oğlum Anş nerede Prashant? Anş'ı nereye sakladın? Çabuk söyle. Prashant bu kadar alçalacağını hiç düşünmemiştim. Sen bir ahlaksız. Bir annenin duygularıyla oynuyorsun. Tanrı sana bunun cezasını mutlaka verecek. Şimdi hemen söyle, Anş nerede?
Bedduana devam et. Bana istediğin kadar beddua edebilirsin. Bunun artık hiçbir önemi yok. Artık bana hiçbir şey yapamazsınız. Bu yüzden boşuna uğraşmayın ve geri dönün. Çünkü elimde Anş gibi bir koz var. Tamam mı? Eğer Anş'ın güvende olmasını istiyorsan geri dön. Ha. Benim neler yapabileceğimi en iyi sen biliyorsun. Bu yüzden de polise gitmeyi aklından bile geçirme. Hı?
Tamam. Polis merkezine gitmeyeceğiz. Şimdi söyle, Anş nerede? İstediğin her neyse alacaksın Prashant. Oğlumu bana geri ver yeter. Hadi söyle, benden ne istiyorsun? Hadi söyle. Para mı istiyorsun? Ne kadar para istiyorsun? Hadi söyle.
Hayır, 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 hayır. Para istediğimin yanında hiçbir şey hayatım. Sen Yaş Sindiya'nın karısısın. Çok daha büyük bir anlaşma yapacağız.
Söyle ne istiyorsun Prashant? Söyle.
Seni, seni geri istiyorum Arti. Evet, oğlumu ve seni hayatıma geri istiyorum.
Bak, sana söz veriyorum Arti. Sizi çok mutlu edeceğim. Yine eskisi gibi bir hayatımız olacak. Çok eğleneceğiz ve hepimizin mutlu bir hayatı olacak. İstediğin mutluluğa kavuşacaksın. Her istediğini yapacağım. Yaştan hemen ayrılıp bana geri dön.
Kendine gel! Karım hakkında bu şekilde konuşma hakkını kimden aldın sen? O benim karım. O kadar cesaretin varsa karşıma çıkarsın. Söyle, o kadar cesaretin var mı?
Yeter konuşma. Kes şunu. Saçmalamayı bırak artık. Ben babanın kölesi değilim. Böyle yapmaya devam edersen oğlunu alıp öyle bir yere götürürüm ki bir daha asla bulamazsın, anladın mı? Bir daha yüzünü göremezsin. Bu yaptığın tam bir aptallık. Evet. Şimdi Arti, sanırım artık bir karar vermen gerekiyor. Bakalım yaşı mı yoksa Anş'ı mı istiyorsun? Bu arada Anş'ı istiyorsan o zaman teklifimi kabul edersin. Karar vermek için on beş dakikan var. on beş dakika içinde karar vermezsen bunu istediğimi yapmayacağın şeklinde düşüneceğim. O zaman ne yapacağımı sen daha iyi bilirsin Arti. Unutma, sadece on beş dakikan var. on beş dakika. Anş oğlum. Babanın gerçek yüzünü gördün mü? Ne yaparsın, dünyada her şey böyle yürüyor. Eğer adalet çalışmamaksa o zaman aptalları kullanırsın oğlum. Dünyanın kanunu böyle. Bazen babalar bile oğullarına acı çektirebiliyor. Üzgünüm oğlum, üzgünüm.
Yaş, buraya seni affetmeye ya da sevincini paylaşmaya gelmedim. Bu kadının kaybetmesini istedim. O çok şanslı biri. Aslında bu bir yenilgi değil ve buna sen sebep oldun. Ama bazı şeyleri değiştirmenin zamanı geldi.
Alo.
Baba, bu kadar alçalabileceğin, bencilleşebileceğin ve kendine saygını kaybedeceğin asla benim aklıma gelmezdi. Oğlunun mutlu olması bile seni çok üzebiliyor. Oğlunun mutlu olmaması için her şeyi yapıyorsun. Baba, eğer insanların bizim ilişkimizle alay etmelerini istemiyorsan ve onların güvenini kaybetmek istemiyorsan... Söyle bana, Anş nerede? Her şeyi biliyorsun. Prashant'la el ele verdin.
Hiçbir şey bilmiyorum. İnan bana, bu konu hakkında en ufak bir bilgim yok.
Ama Prashant Anş'ın velayetini almak isteyince sen bize değil ona destek oldun. Bana kalırsa Prashant'ın Anş'ı kaçırdığını biliyorsun. Bunun karşılığında ne istedi? Arti'yi mi? Senin istediğin şey de buydu. Arti'nin benim hayatımdan çıkıp gitmesini istedin. Öyle değil mi? Prashant Anş'ın karşılığında Arti'yi istiyor. Lütfen baba. Bana açıkça söyle, Anş nerede? Bak baba. Eğer yerini söylemezsen kendim bulurum. Anş'ın nerede olduğunu bulacağımdan emin olabilirsin. Ve asla oğluma bir şey olmasına izin vermem. Hiçbir zaman. Beni dinliyor musun?
Baba, arayan müşteri miydi?
Yaş. Şimdi ne olacak Yaş?
Prashant'ın tehdidinden korkmak için bir sebep yok Arti. Anş'ı mutlaka bulacağız.
Hala anlamıyor musun? Çok fazla vaktimiz kalmadı. Prashant çok öfkelenecek. O her şeyi yapabilir. Hemen bir karar vermeliyim.
Nasıl bir karar vereceksin Arti? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ama anlamıyorsun Yaş. Verdiği süre dolmak üzere. Ben ne yapacağım inan hiç bilmiyorum. Bir yanda Anş var, diğer tarafta da sen. Ben bir anneyim hem de senin karınım. Anneliğimi dinlersem eş tarafım kaybedecek. Ama eş tarafımı dinlersem de anne tarafım kaybedecek. Söyle ne yapacağım Yaş? Ne yapacağım? Artık hiçbir şey anlamıyorum. Ben ne yapacağım Yaş? Ben kararımı verdim Yaş.
<laughs> Arti'nin saatinde on beş dakika çoktan geçti. <laughs>
Alo.
Bir karar verdin mi Arti? Seni dinliyorum. Sana verdiğim on beş dakika çoktan geçti bile. Yaştan ayrılıp bana geri dönüyorsun, öyle değil mi?
Arti asla sana geri dönmeyecek. Beni duydun mu? Anş'a da asla bir şey yapamayacaksın. Ne Arti'yi alabileceksin ne de Anş'ı. Beni anladın mı?
İyi ama Anş benim yanımda. <laughs> Sen gerçekten de çok aptalmışsın. Bak ne diyeceğim. Sen Arti ile birlikte mutlu bir şekilde yaşa. Ben de o zaman Anş'la birlikte kaçar giderim ve hayatım boyunca bir daha onun yüzünü göremezsin. Hoşça kal, ben gidiyorum.
Hayır Prashant. Ben sana geri dönmeye hazırım.
Arti sen neler söylüyorsun böyle? Anş için benden mi ayrılıyorsun? Palak ve Payal'ın da annesi olduğunu unuttun mu sen ha?
Peki sen unuttun mu? Anş benim oğlum, benim çocuğum. Onu dünyaya ben getirdim. Onun için yüzlerce günah işlemem gerekse bile bunu yaparım.
İnsanlar çok haklıymış Arti. Üvey anne sonuçta üvey annedir. Ve bugün bana gerçek yüzünü gösterdin. O sakladığın yüzünü.
Bak şu anda seni dinleyecek durumda değilim Yaş. İstediğin gibi düşünebilirsin. Prashant, şimdi hemen söyle. Ansh'la nerede görüşebilirim?
Bu harika. Nihayet mantıklı konuşmaya başladın Arti. Artık senin Prashant Dubey'in karısı olduğuna eminim. Şimdi beni dikkatle dinle lütfen. Ana yola çık. Orada seni bir taksi bekliyor olacak. Sana buraya nasıl geleceğini tarif edeceğim, merak etme. Tamam, hoşça kal.
Prashant!
Evet.
Bak hemen Ansh'la konuşmak istiyorum. Lütfen.
<laughs> Tamam. Sesini duy öyleyse.
Baba! Kurtar beni! Baba! Anne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.